An itibariyle Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevine girmiş bulunmakta. Muhaliflerin tek tek içeri tıkıldığı şu dönemde cidden şu şekilde tepki göstermek zor. Yorumlarda, Twitter'da milyonlarca insan görüyorum bu olaya tepki gösteren. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Özgürlüğümüz ve demokrasimiz için savaşmaya devam edeceğiz. Ekrem İmamoğlu olayını hepiniz biliyorsunuzdur. Kendisinin diploması iptal edildikten sonra kendisi gözaltına alındı ve olaylar tam olarak burada başladı. Uzun süren bir gözaltı operasyonundan sonra kendisi tutuklandı ve 23 Mart 2025 demokrasinin öldüğü gün olarak tarihe geçti. Twitter'da özellikle canımı sıkan birkaç durum var. Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasında gerçekten bir gerekçe gören bir kitle var. Evet, bu kitle ne kadar az olsa da sırf CHP'li olmadıkları için bu olaya ses çıkartmayan veya bu olayı haklı olarak gören kişilerden cidden nefret etmeye başladım. Twitter'da o kadar çok paralı aktörol var ki artık engellemekten sayılarını cidden unuttum. Şimdi sizlere sadece düz bir mantık yaptıracağım. Eğer Ekrem İmamoğlu gerçekten haklı yere tutuklansaydı, Ekrem İmamoğlu gözaltına alındığında birçok yere yasak gelir miydi? Sosyal medya kapatılır mıydı veya erişim engeli getirilir miydi? Veya en basitinden toplanmalar yasaklanır mıydı? Metrolar vesaire kapatılır mıydı? Sizlere sadece bunu sormak istiyorum. Bırakın insanlar da sokakta toplanmasını, sosyal medyada dahi toplanmamasını istediler. Çünkü sosyal medya artık günümüzün sokaklarından çok daha tehlikeli hale geldi. Sosyal medyada başlayan bir eylem ciddi sonuçlar doğurabilir. Fakat halkımız sadece sosyal medya ile kalmadı. Sokaklarda da tepkisini göstermeye devam etti. Buradan tepkisini gösterip göstermeye çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. Adaletimiz için susmamaya devam etmeliyiz. Şu anda hiçbir şeyin ucu belki de sizlere dokunmuyor olabilir. Fakat gün gelir sizi de evinizden aldıklarında o zaman da bizler ses çıkartmayız. Artık A partisi, Y partisi, X partisi diye bir kavram kalmadı. Özgür olmak var veya özgür olmamak var. Önümüzdeki günler bunları çok iyi bir şekilde belirleyecek. Ekrem İmamoğlu bazı suçlardan dolayı hapis yatacak olsa da bazı suçlardan beraat ettiğini de söylemem gerek. Örneğin mali suçlardan tutuklanma veya kent uzlaşmasından tutuklanma kararlarından serbest bırakıldı. Ve bu da şuraya geliyor. İBB'ye kayyum atanması neredeyse imkansız bir hale geldi. Tabii ki de ülkemizde hiçbir şey imkansız değil. Buranın altını çizmek istiyorum. Fakat bu suçlardan serbest bırakılmasına karar verilmesi demek kayyum atanmasına büyük bir engel demektir. Ve hatırlayacağınız üzere Ekrem İmamoğlu ile beraber üst düzey yetkililerin bazıları gözaltına alınmıştı. Örneğin İBB Genel Sekreteri Can Akın Çağlar adli kontrol şartları ile serbest bırakıldı. Fakat Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan tutuklandı ve aynı zamanda Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık tutuklandı. Bu önemli isimlerin tutuklanması da yine çok fazla medyada yankı getirdi. Özellikle bunların da sebeplerinin siyasi olduğu düşünülüyor. Zaten adam akıllı bir açıklamaları olsaydı belge falan sunulmayacağını ben düşünmüyordum. Fakat her şeyin gizli yürütülmesi ve bir şeylerin saklanmaya çalışılması, oraya buraya yasak getirilmesi bence her şeyi çok güzel bir şekilde özetliyor. Peki ya sözde halkın içerik üreticilerine ne demeli? Bazı içerik üreticileri hakkında özel videolar yapacağım. Bunlar gözünüzden kaçmasın. Özellikle o çok sevdiğiniz bazı yayıncılar, bazı YouTuber'lar harbiden çok ikiyüzlü çıktı. Sırf sponsorlarım kaçmasın, sırf paralar gitmesin diye açıklama yapmamak için, bu olaya tepki göstermemek için 4-5 takla attılar. Bazı içerik üreticileri ise sırf linçlenmemek için bir tane saçma sapan bir story'yi alıntılayıp paylaşıyorlar ve daha sonrasında da linç gelince ben zaten bu olaya tepki göstermiştim diyorlar. Bizim gençlerimiz sırf özgürlüğümüz kısıtlanmasın diye biber gazlarına maruz kalıyorlar. Bazı insanlar günlerdir uyumuyorlar ve sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapıyorlar.
Hiç durmadan halkı bilinçlendirmeye çalışıyorlar veya bazı şeylere tepki göstermeye çalışanlar var. Fakat bazı tırnak içerisinde kral içerik üreticileri sırf para ve sponsorluk kaybetmemek için bir tane tweet'i bir tane postu alıntılıyorlar. Ya story paylaşıyorlar ya da Twitter'da bir tane tweet paylaşıyorlar ve daha sonrasında da güle oynaya yayınlar açmaya, güle oynaya videolar yapmaya devam ediyorlar. Eğer yayıncıysanız veya YouTuber'sanız işinizi yapmaya devam edeceksiniz tabii ki de. Fakat bu olaylara tepki göstermiyorsanız ve hala güle oynaya yayın yapabiliyorsanız ben sizin kimliğinizden gerçekten şüphe ederim. Sizler gerçekten vatanınızı, toprağınızı seviyor musunuz? Yoksa sadece para ve şöhret için yaşayan insanlar mısınız? Bunları da görmüş olduk. Tekrardan dediğim gibi bazı içerik üreticilerine özel videolar yapacağım. Çünkü bu süreçte gerçekten çok sinirime dokunan bazı isimler oldu. Gidiyorlar saçma sapan storyler atıyorlar. Daha sonrasında da linç geldiğinde saçma sapan açıklamalarına devam ediyorlar. Fakat sizlerden de bir ricam var. Sizlerin aklına gelen böyle 200 içerik üreticileri varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın ve benim de birazcık ufkumu açın. Ve aynı zamanda sosyal medya üzerinde bakın Twitter olsun, TikTok olsun, YouTube olsun fark etmez. Özgürlüğümüz için çabalayan herkese etkileşim vermeyi unutmayın ve olabildiğince bu olayı yaymaya özen gösterin. Sadece kendi videom için demiyorum, bu tarz ameller için yapılan tüm videolara ben desteğimi veriyorum. Sizler de lütfen desteklerinizi esirgemeyin ve bu olayı daha fazla yaymaya özen gösterelim. Hemen hemen söylemek istediklerim bu kadardı. Son günlerde bayağı bir dolmuştum. Özellikle insanların ikiyüzlülüğüne karşı, bazı insanların tutumlarına karşı veya yapılan hukuksuzluğa karşı artık burasını bilemiyorum. Hepsi toplandı ve bir videoya döküldü diyebilirim. Umarım sizlerin de zamanını hak edebileceğim bir video olmuştur. Yeni gelişmeler olursa sizlere de haber vermeye çalışacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın ve artık lütfen şu adaletsizliğe karşı sesinizi çıkartın. Yoksa çok daha kötü günler bizleri bekliyor olacak. Her neyse, sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.